Ayşenur Hanım, çarşamba günü seçim kesin sonuçları çıktıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Devlet Bahçeli bir araya geldiler. Bu çok çok önemli bir buluşmaydı. Bugün ortaya çıkan hem kabine hem parlamento başkanının seçimi ve hem de biten, çok kısa zaman önce biten Milli Güvenlik Kurulu'nda çok önemli konuların ele alınışı, o da ikilinin çok yakından ve dikkatli biçimde yeni yüzyılın inşa hareketine başlamalarıyla vücut bulmuştur. Tabii Cumhurbaşkanımızın en büyük şansı çok tecrübeli bir Devlet Bahçeli'nin yanında olması. 2016'da derin Amerika aparatı FETÖ'nün yaptığı darbe teşebbüsünün püskürtülmesinden sonra yeni Türk devleti, yeni müesses nizam harikulade adımlar attı. Aslında 100 yılın işaret fişekleri 15 Temmuz gecesi kurulmuştur. Ondan sonra 2017 yılında parlamentoda başkanlık modeline geçişle ilgili bir referandum gerçekleştirildi. Aziz milletimiz bunu onayladı. Birinci dönemini 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra uygulamaya aldık. Bir 5 yılı geçti. Çeşitli yönleriyle bu 5 yılı tartıştık. Geçen seçimde 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimi önemli kararlar verdi. Sadece bir cumhurbaşkanı çıkarmadı. Başkanlık modelinin başarıyla yürüdüğüne karar verdi. Onayladı. Çok üzerinde oyun oynadılar. Ki Millet İttifakı ve onları bir araya getiren mekanizmalar, birçok dıştan ve içten etki ajanları, değişik mahfillerin çabaları hep parlamenter sisteme kurgulanmıştı. Ama aziz milletimiz 28 Mayıs'ta, önce 14 Mayıs'ta parlamentoda Cumhur İttifakı'na çoğunluğu vererek Millet İttifakı'nın önce birinci adımlardaki planını bozguna uğrattı. Sadece Millet İttifakı'nın planını bozma değil, aynı zamanda onların arkasındaki derin Amerika ve Avrupa planladığı ve yeni Türkiye'ye yönelik, idaresine yönelik yaptığı planların da bozguna uğratılmasıdır. İnanılmaz bir kampanya yapıldı. Ki ben bir medya mensubu olarak 30 yıldan beri çok seçimi takip etmiş, ve gelişmeleri dikkatle izlemiş, analizler yazmış ve Türkiye'nin iki büyük gazetesinde halen devam ettiğim çalışmalarda şunu gördüm. Bu 14 Mayıs seçimlerine giderken yabancı basının, sosyal medya, CIA, etki ajanları, istihbarat örgütleri, artı dergileri, gazeteleri, artı bankaları, finans kuruluşları ve çeteleriyle beraber Türkiye üzerinde çok büyük oyunlar planladılar. Ki bunları birçok programda, sizin programlarda da konuştuk. Aynı zamanda Türk milleti stratejik Türkiye'ye karşı kuşatılan hareketi de kırmıştır. Bu seçimlerin sonucu ikinci dönem başladı. Evet, Türkiye yüzyılı şimdi inşaat daha güzel devam edecek. Biliyorsunuz 1920 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin 100 yıllık hareketini başlatmıştı. Şimdi 21. yüzyılda yeni hareketi, yol planı çizdi. Aziz milletimizin verdiği kararla ne dedi? Birinci dönemde Anadolu İhtilali, Osmanlı İmparatorluğu paylaşılmış, yerine bir Türkiye Cumhuriyeti fidanı ortaya çıkmış. 100 yıldan beri çok büyük olaylar içinden geldi. Şimdi ikinci yüzyılda çok daha önemli. Önce İstiklal Savaşı verdik, şimdi İstikbal Savaşı vereceğiz. Hem Sayın Bahçeli hem Cumhurbaşkanımız Erdoğan lider ülke, küresel aktör Türkiye. Evet, bundan sonraki yol haritamız bu. Şimdi buna yönelik paradigmalar ortada olduğu için yapılan atamaları da buna yönelik değerlendirmekte yarar var. Burada iki önemli kuruluş var. Bir kabine, bir de parlamento. Bakınız, ikisinde de çok stratejik seçimler yapılmıştır. Yani onlara sadece bir isimler seçilmemiş, yeni inşa döneminde, yeni yüzyıl inşa döneminde de gerçekten bu hareketin mimarları olacak isimler göreve getirilmiştir.